Arkadaşlar merhaba. Bugünkü testimizde de Brucella Wright veyahut da Coombs Wright diye tabir edilen test çalışacağız. Bunun için kitin içerisinden çıkan kuyucukları kullanacağız. Bu 8'li kuyucuk bizim pozitif kontrolümüz olacak. Bunu buradaki kendinden çıkan kasete yerleştirerek daha sonra ikinci 8'de hasta için kullanacağız. Bir de negatif kontrol için bir tane kuyucuğumuz var. Nasıl çalışıyoruz? Bundan da bahsedelim biraz istersen. Brucella daha çok hayvancılıkla uğraşan insanlar ve tazepeynir yiyenlerde görülen ve şiddetli eklem ağrısı yapan bir rahatsızlıktır. Brucelle'nin içinde bir süspansiyon, bir dilüent, bir pozitif ve negatif kontrol çıkıyor. İlk önce kuyucukların içine biz dilüent koyacağız. Dilüent de şu şekilde. İlk önce bir karıştıralım o şekilde. Birinci kuyucukları 100 koyacağız hepsine. Ben şu an pipetimi 50'ye ayarladım. Birinci kuyucukların hepsini 100 koyuyoruz. Daha sonra ikinci kuyucuklara 50 koyacağım. Burada önemli olan birincisi 100 olduğu için aktararak 50-50 dilüsyon yapacağım ve en son 50'yi atınca tüm kuyucuklarda 50 kalmış olacak ve bu şekilde bir eşitlik sağlamış olacağız. Buradaki amaç, hastalık varsa bunun titrasyonu ne? Ne seviyede hastalık geçiriyor bu hastamız? Bunu tayin etmek. Şimdi hepsine böyle 50 koyduktan sonra ilk önce pozitif kontrol çalışacağız. Yani pozitif kontrolde çok az miktar koymamız yeterli oluyor. 5 mikrolitre diğer küçük pipetimi aldım. Bundan bir 15-20 kere böyle alıp veriyoruz ve çok az miktar olduğu için tamamen içinde kalmasına dikkat ediyoruz. Şimdi negatif kontrolümüzü çalışalım. Yine küçük pipetimizde negatif kontrolden aldık. Bir 15-20 kere böyle hızlı bir şekilde karışması için bıraktık. Bir de hastamızdan yine 5 alacağız. Test genellikle Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde çok çalışılan bir testtir. Çünkü orada çok hayvancılıkla uğraşan insanlar olduğu için testler yapılır. Orada bulunan teknisyen arkadaşlarımız beni gayet iyi anlıyorlardır diye düşünüyorum. Ama toplu halde İstanbul'a da geldiği oluyor bu testlerin. Şimdi bunu da bu şekilde yaptıktan sonra şimdi dilüsyon işlemine geçeceğiz. Bu nasıl? Birinci kuyucuktan şöyle koyalım. Birinci kuyucuktan 50 alıyoruz ve bu şekilde dilüye ediyoruz. Bir 20-25 kere. Daha sonra ikinci kuyucuğa geçiyoruz.
Dilüye ediyoruz. Burada amaç köpürmemesi ve hava kalmaması. Tamamen eli çektiğimize emin olmamız gerekiyor ki aktarım esnasında herhangi bir sıkıntı olmasın miktar olarak. 8'e kadar, en son yere kadar bu şekilde dilüye işlemini gerçekleştireceğim. Ve en sonra bunu atacağım. Şimdi pozitif kontrolümüzün dilüsyonunu bu şekilde çalışmış olduk. Ve en son 50 burada kalıyor ve bunu atıyorum. Daha sonra negatif kontrole geçiyoruz. Tek kuyucuk olduğu için hızlı bir şekilde böyle 15-20 kere veya 20-25 kere tamamen karıştığına emin olacak seviyede yapıyoruz ve 50 burada kalıyor, bunu atıyoruz. Ve hastamıza geçiyoruz artık son olarak. Burada en önemli şeylerden bir tanesi de pipet ucunu mutlaka değiştiriyoruz. Eğer değiştirmezsek yanlış sonuçlara sebebiyet veririz. Ertesi gün baktığımızda pozitif kontrolün doğru, negatif kontrolün doğru çalışmış olması bizim için çok önemli. Günde bir kere pozitif kontrol çalışmak yeterli. Bundan sonra mesela bir tane daha böyle bir hasta gelse kontrol çalışmaya gerek yok. Ama yarın tekrar brucella çalışacaksam mutlaka kontrollerini çalışıyorum. O son derece hassas bir test. Kontrolle beraber bakılıyor. Çünkü kontrolün titrasyonuna göre hastanın titrasyonu da değerlendiriliyor. Eğer kontrol çalışmamışsa veyahut da eksik çalışmışsa ona göre çalışma tekrarı yapılabilir. Çünkü bu hastalar genelde tekrar hastaları olduğu için hastanın ilerlemiş veyahut da gerilemiş olduğunu mutlaka doktorun bilgilenmesi tedavide yanılmayı önleyecek bir faktördür. Bunu da bu şekilde çalıştıktan sonra son aşamaya geldik. Süspansiyon var. Kitin içerisinden çıkan. Süspansiyondan bunu da şöyle bir karıştıralım. Yine tüm kuyucuklara 50 koyacağız. Burada da amaç yine ucunu şu kuyucuğa denk getirmeden, içine çok sokmadan, çünkü eğer kontamine edersek bu sefer yanlış bir sonuç vermiş oluruz. Takip ederek, dikkat de çok önemli bu testte. Doğru kuyucuğa koymak, o anda dikkatinizi dağıtacak şeylerden uzak kalmanızda fayda var. Bu şekilde yaptık. Daha sonra kitin içerisinden çıkan bir bant var. Biz bu bantla bunu bantlamamız gerekiyor. Şöyle.
Bu şekilde şunu bantlayacağız. Bu testte bizim tecrübeye sabit olduğumuz, düşündüğümüz bir konu da şu. Nemli bir ortamda bu test çok daha güzel çalışıyor. Dolayısıyla biz ıslak bir mendil içerisinde şöyle bir kapta ve hava almayacak bir şekilde bunun ağzını kapatıyoruz. Daha sonra biz bunu 37 derece etüvde bekleteceğiz. Bu 37 derece etüvde 24 saat kalacak. 24 saat sonunda bu testi çıkartacağız ve negatif, pozitif kontrolü ve hastanın nasıl sonuçlandığını hep beraber göreceğiz. Bunu da daha sonraki paylaşımlarda fotoğraf olarak paylaşacağız.